Bir yabancı Rusya'daki akrabaları veya arkadaşlarıyla görüşmek istiyorsa özel vize başvurusunda bulunmalıdır. Bir yabancıyı Rusya'ya kim davet edebilir? Özel vize için davetiye nasıl düzenlenir? Özel vize, belirli amaçlar için verilen sıradan vize türlerinden biridir. Bir yabancı Rusya'daki akrabalarını veya arkadaşlarını ziyaret etmek isterse özel vize almaya başvururlar. Ayrıca ciddi bir hastalık veya yakın bir akrabanın ölümü nedeniyle Rusya'da acil tedavi olması gerektiğinde bir yabancının özel vizeye ihtiyacı vardır. Rusya'ya davetiye temelinde veya onsuz özel bir vize verilebilir. Davetiye, mütakip özel vize verilmesi için bir izin belgesidir. Makalelerimizden birinde bir Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Rusya Federasyonu'ndaki yakın akrabalar için özel vize almanın kolaylaştığını dair ayrıntılı olarak anlatmıştık. bir Temmuz iki bin yirmi bir numaralı iki yüz yetmiş F Z. Yıllık vizeye başvurmak için İçişleri Bakanlığı ile iletişime geçmenize, yakın bir akrabanızdan davet almanıza gerek yoktur. Yakın bir akrabanın başvurusu ve akrabalık ilişkisini teyit eden bir belgenin sunulması yeterlidir.
Yakın bir akrabanın Rusya'ya girmesi için nasıl başvurulur?
Başvuru destekleyici belgelerle birlikte vize için konsolosluk veya diplomatik misyona sunulur. Başvuru bir yabancının yakın akrabası tarafından yapılır. Rusya Federasyonu Diplomatik Misyon veya Konsolosluk Başkanı'nın kararına dayanarak bir yıla kadar olağan özel vize verilir. Yabancı akrabalar birden fazla yıllık özel vizeyle Rusya'da yasal olarak bir yıl ikamet edebilirler. Ayrıca vize uzatılmaz ancak bir yabancı oturma izni veya R V P alabilir. Bir yabancının yakın akrabaları şunlardır. Eş, eş ebeveynler dahil, evlat edinilen ebeveynler, çocuklar dahil, evlat edinilen çocuklar, çocukların eşleri, tam ve üvey erkek, kız kardeş, büyük baba, büyük anneler ve torunlar. Bir yabancının giriş başvurusu yazılı olarak yapılır ve yabancı hakkında aşağıdaki bilgileri içermelidir. Soyadı, adı, doğum tarihi, cinsiyeti, uyruğu, pasaport bilgileri, seyahat amacı, Rusya Federasyonu'na giriş süresi, vize sayısı, amaçlanan ikamet yeri. Başvuru formu ve örneği vize almayı planladığınız konsolosluğun web sitesinden indirilebilir. Yakın bir akrabanın belge ibraz etmesi mümkün değilse yabancı bunu kendisi yapabilir. Daha sonra başvuru bir Rus noter tarafından onaylanmalı ve orijinali yurt dışındaki bir akrabaya gönderilmelidir.
Kimler ev sahibi olarak hareket edebilir?
Yakın olmayan akrabalara özel vize vermenin ilk adımı bir yabancıyı Rusya'ya davet etmektir. Bir yabancının Rusya'ya girmesi için davetiye alıcı tarafça verilir. Ev sahibi şunlar olabilir: Rus vatandaşı, şirketler, oturma izni olan yabancı bir vatandaş, çalışma vizesi davetiyesinden farklı olarak özel bir davetiye bir kişi tarafından gönderilebilir.
Özel vize için davetiye nasıl düzenlenir?
Ağır hasta veya vefat etmiş yakın akraba ziyareti, askeri veya sivil cenaze ziyareti amacıyla, acil tedavi amacıyla özel vize almak isteyen yabancının başvuru yapması gerekmektedir. Ve vize verme kararı Dışişleri Bakanlığı, Diplomatik Misyon veya Rusya Federasyonu Konsolosluğu tarafından verilir. Tanıdıklar, yakın olmayan akrabalar ve arkadaşlar için özel veya misafir vizesi verilir. Bunu yapmak için ev sahibi taraf özel veya misafir daveti düzenler. Rusya'da özel vize için davetiye düzenlenir. Ev sahibi taraf davet edilen yabancıdan kendisinin sorumlu olduğunu hatırlamalıdır. Rusya'da kalma kurallarına uygunluk, beyan edilen giriş amacına uygunluk ve yabancının Rusya'dan zamanında ayrılması. Davet başvurusunda bulunmanın en kolay yolu Kamu Hizmetleri Portalı Gosuslugi'dir. Ardından pasaportlar, vizeler, Rusya Federasyonu'na giriş ve ikamet, Rusya Federasyonu'na giriş için davetiyelerin verilmesi ve verilmesi bölümüne seçmeniz gerekir. Başvuru sahibi aşağıdaki belgeleri sunmalıdır. Davetiyeyi başlatanın pasaportu, Rusya'yı ziyaret etmeyi planlayan yabancının pasaportunun kopyası, konuk daveti düzenlenmesi için başvuru formu, davet eden taraftan yabancının Rusya'da kalacağı süre boyunca maddi, tıbbi ve barınma desteğini üstleneceğine dair teminat mektubu, başvuranın banka hesabının dökümü veya bir mevduat veya banka mevduatındaki para bakiyesi sertifikası, bir gelir belgesi ve bir teminat mektubunun yükümlülüklerini yerine getirme olasılığını teyit eden diğer belgeler, devlet harcı ödeme makbuzu. İşlem süresi yirmi üç gününe kadar Moskova'da Moskova Belediye Başkanı'nın web sitesinde bir başvuru bırakabilirsiniz.
Sık sık davet vermeyi reddetmenin nedenleri nelerdir?
Davetiyenin reddedilmesinin yaygın nedenleri eksik evrak, sunulan belgelerdeki hatalar ve yanlışlıklardır. Çoğu zaman davet eden tarafın süresi dolmuş bir kimlik belgesi vardır ve süresi dolmuş bir pasaportla davetiye alamazsınız. Ayrıca dilekçe ve teminat mektubunda silinti ve düzeltmeler bulunmamalıdır. Davetin geçerliliğini Rusya İçişleri Bakanlığı'nın Göç Ana Müdürlüğü'nün web sitesindeki M V D Rossii sayfasından e, temin edebilirsiniz.